Maalesef etrafımız samimi görünüp de aslında hiç samimi olmayan samimiyetsiz insanlarla dolu. Peki bu insanları nasıl ayırt ederiz? Bu videoda samimiyetsiz insanların davranışlarını öğrenerek samimi olmayan insanları kolay bir şekilde ayırt etmenizi sağlayacağız. İyi seyirler. Öncelikle gerçekten samimi olan insanları tarif ederek bu konuya başlayabiliriz. Samimi insanlar bizlere içten gülümserler. Bunu bir kişinin yüzüne bakarak da anlayabiliriz. Şöyle ki samimi gülen insanın gülerken gözlerinin kenarları kırışır, dudakları yukarı doğru kıvrılır ve yanakları yukarı doğru çekilir. Gülümsemesinin sıcaklığını hissederiz. Sarıldığında da güvenle sarılırlar. Gözlerimizin içine bakarak konuşurlar. Onların yanında kendimizi güvende hissederiz. Biliriz ki her zaman hakkımızı korur ve arkadaşlığımıza değer verir. Bizi önemsediğini bize hareketleriyle ispatlar. Hiç kimseyle kıyaslamadığını ve bizi biz olduğumuz için sevip hayatında ister. Arkadaşlıklarını sorgulama gibi bir durumda bizi bırakmazlar. Sevgileri değişken değil, sabittir. Örneğin, önemli bir konuyu paylaştığımızda o konunun başka yere gitmeyeceğini ve bizim iyiliğimizi, gelişimimizi isteyecek destekte olduğunu bilmemizi sağlarlar. Samimi insanları anladığımıza göre şimdi gelelim samimi olmayan yani sahte insanları anlamamızı sağlayan işaretlere. Birinci olarak bizi gördüklerinde abartılı şekilde bizi karşılarlar. Sanki en yakın arkadaşlarıymışız gibi davranıp tekrar telefon numaramızı alıp bizi en yakın zamanda arayacaklarını söylerler. Ama işin doğrusu umurlarında bile değildir ve bilirsiniz genelde aramayacaklardır. Onların böyle davranmasını sağlayan menfaatlerine biriyle ya da çıkarlarına bir ortamda olduğumuz için böyle davranmışlardır. Oysa sokakta yalnız görseler bizi tanımamazlıktan geleceklerdir. İkinci olarak samimiyetsiz insanlar bizim nasıl olduğumuzu ya da ne yaptığımızı hiçbir zaman merak etmezler. Her şey sadece kendileri ile ilgilidir. Sadece ben enerjisinde titreşirler ve merkezde olmak isterler. Etrafında bulunan insanlar sadece onlarla ilgilensin ve bulundukları ortam tarafından onaylansınlar. Fakat bu durumun içinde kendilerini bulamazlarsa biz o ortamdan zevk alsak bile dikkatleri üzerlerine çekemedikleri için derhal oradan gitmek istediklerini söylerler ve bizi de arkalarından sürüklerler. Samimiyetsiz ve sahte insanlar genelde pasif agresiftirler. Bu şahıslar genelde iltifat ederken aşağılayan tavırda konuşurlar. Örneğin kıyafetlerimizi nereden aldığımızı sorup sonra da kilolu gösterdiğini söylerler. Cümlelerinin alt metinine baktığımızda kendimizi kötü hissetmemizi sağlamaya eğilimlidirler. Bu çabaları kendimize güvenimizi kaybettirmek içindir.
Samimiyetsiz ve sahte insanları anlamamızı sağlayacak bir diğer özellikleri de bu insanların soru sordukları ve sonra da sordukları sorunun cevaplarını dinlemedikleridir. Sanki dinliyormuş gibi yaparak cep telefonlarına bakıp sosyal medyalarına konsantre olup fotoğraf yükleyip yorum yazıp kendi dünyalarında kaybolurlar. Fakat biz dinlemediklerini anlasak bile yok hayır ben seni dinliyorum lütfen devam et derler. Oysa şu bir gerçek ki bir şeyi düşünüp yazarken çalışan beynimizin bölgesiyle dinleyip yorum yapan bölge aynı yerdedir. Bu sebeple aynı anda düşünüp yazı yazıp söylenen yeni bir şeyi dinlemek mümkün değildir. Dikkati birkaç yerde tutamayız. Beyin en önemli tutulan duruma yoğunlaşır. Ayrıca bu insanlar başkalarının talihsizliklerini ya da mutsuzluklarını umursadıklarını söylerler. Aslında başkalarının düştüğü kötü bir duruma üzüldüklerini söylerken keyif alırlar. Hatta sohbetin ilerleyen bölümlerinde bu tarz olayların bu kişilerin başlarına gelmesinin sebebinin kendi suçları olduğunu açıklamaya çalışırlar. Samimiyetsiz ve sahte insanlar gösterişi de çok severler. Başka insanları kendilerinin iyi insan olduklarına sürekli inandırmaya çalışırlar. Ne yaparlarsa herkesin öğrendiğinden emin olmak isterler. Herhangi bir yardım derneğine bağışta bulunsa ya da onlar için çalışsa bununla ilgili övünerek konuşurlar. Ayrıca bu insanlar menfaatinin olduğu insanlara çok iyi davranırlar. İnanmadıkları her şeyi söyler, yalandan gülümser, hatta karşısındaki insanın esprileri hiç komik olmasa bile gülerler. Bunu çok net anlamak için menfaati olmayan insanlara davranışına bakmalıyız. Örneğin bir garsona veya bir hizmetliye davranışından kolaylıkla anlayabiliriz. Bir sohbet esnasında konuyu ne yapıp edip sürekli kendilerine getirirler. Genelde kendi hikayelerini abartırlar ve yalan söylerler. Eğer bir konuda soru soruyorlarsa muhtemelen kendi hikayelerini anlatmak içindir. Örneğin tatilin nasıl geçti sorusunun ardından kendi tatilini anlatmaya başlar ve bir yandan da bizim tatilimizi nazikçe küçümseyerek kendisinin tatilinin yanında ne kadar kıymetsiz olduğunu ima ederler. Ayrıca ne zaman onlara ihtiyaç duysak meşguldürler. Fakat kendilerinin bir işi varsa ve biz o işi hallediyorsak hemen uygun hale gelirler. Bizimle ilgili menfaatleri bittiyse artık bizi görmezden, duymazdan ve tanımazdan gelirler. Ayrıca bu insanlar karşılıksız bir şekilde kendilerine 7/24 hizmet edilmesini beklerler.
Karşısındakini tümüyle kontrol etmek isterler. Talepleri karşılık bulmadığında huysuzlaşırlar. Hiçbir zaman hatalarını kabul etmezler. Onlar hep başkalarını suçlar ve hiçbir zaman özür falan da dilemezler. Çünkü hiç hata yapmadıklarına inanırlar. Fakat biliriz ki biz onlardan 7/24 aynı taleplerde bulunsak ters bir cevapla karşılaşıp hiçbir zaman beklentimizin o kişi tarafından karşılanmayacağını görürüz. Her zaman güçlünün ve popüler olanın yanındadırlar. Samimiyetsiz insanlar çıkarları doğrultusunda gücünüz oranında yanınızdadır. Gücünüzü kaybettiğinizde ortadan kaybolurlar. Siz yükselişteyken yanınızda ve çevrenizde olan bu kişiler düşüşe geçtiğinizde hızla yanınızdan uzaklaşırlar. Olmadıkları gibi gözüken bu kişilerden korunabilmek, onlar tarafından kullanılmamak için temkinli davranmalı, aşırı övgülü, aşırı samimi davranışlarına kapılmamalıdır. Sahte ve samimi olmayan insanların hayattaki amaçları sürekli birilerini çekiştirmektir. Ama bahsettiğim olay dedikodu değildir. Bahsettiğim olay kişiler hakkında sürekli yerden yere vurucu şeyler söylemeleridir. Örneğin sizle konuşurken A kişisine iyi olduğunu söylerler. Ama A kişisine de sizin kötü olduğunuzu söyleyebilirler. Bu durum onların iğrençliklerine iğrençlik katar. Böyle insanlar muhakkak çevrenizde vardır. Bu insanları hayatınızdan mümkün olduğunca uzak tutmaya özen gösterin. Çevrenizde veya akrabalarınızda mutlaka vardır. Çok nadir teşekkür ederler. Onlara yaptığınız bir iyiliği, bir davranışı yapmaya mecburmuşsunuz gibi davranırlar. Teşekkür etmeye tenezzül etmezler. Sahte ve samimiyetsiz bir insana iyilik yaptığınızda nadiren bir teşekkürle karşılaşırsınız. Onlar için yaptığınız şeylerden dolayı teşekkür etmeye gerek yoktur ve özel muameleyi hak ettiklerini düşünürler. Bu insanların en çok kullandıkları kelimeler şunlardır: Ben, beni, benim, kendim, bana, benim fikrim, benim kararım, benim özgürlüğüm gibidir. Dünyanın sadece kendi çevresinde döndüğünü sanan aptallardır. Bu insanların ahlaki bir pusulası yoktur. Doğru yolu görmekten nefret ettikleri gibi yapacakları ya da yaptıkları en ufak hatalarda bile hep karşı tarafı ya da başka şeyleri suçlamaktadırlar. Özür dilemenin zayıf insanlara göre olduğunu düşündüklerinden herhangi bir sorumluluk alıp başarısız olma ya da hata yapma durumlarından kaçınırlar. Ufacık da olsa suç işlediklerini anladıklarında hemen suçu başka tarafa yönlendirmeye bayılırlar.
Bu uyarıları göz önünde bulundurursak bu tarz insanları rahatlıkla ayırt edebiliriz. Daha çabuk anlamak için de onlardan bizim için küçük bir iyilik yapmalarını isteyerek başlayabiliriz. İşte bu durum karşısında aldıkları tavır, kullandıkları sözcükler, yorumlar ve hareket planları haklarında çok şeyi ele verecektir. Samimiyetsiz insanlar genelde olayları negatif tarafından değerlendirirler. Ayrıca iyi insanlar da olamazlar. Bunu bir kenara not etmek gerekir. Ve böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.